Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün mod tanıtımı yapacağım. More TNT modun adı. Yani MORETNT. Evet arkadaşlar, birkaç aydır sonra Minecraft ve bir ay sonra yok. Aynen, birazcık uzun bir aydır video atmamıştık. Aslında Robi Bob atmıştık da. Vallahi arkadaşlar, artık bir mod tanıtmayı yapacağım. Modlu Survival arkadaşlar, belki bu videodan sonra da gelebilir ya da iki video sonra. Bilmiyorum. Evet. Bakıyorum. Açıyoruz. Böyle bomba modumuz var. İlk önce bunlardan başlayalım. Bunları test ettim arkadaşlar. Telefondaysanız, yani telefon için, yani bilgisayarı bilmiyorum da. Ana köy buldum. Evet, birazcık keşke mutlu survival'larımızda çıksa. Arkadaşlar, ben ikinci sezona tekrar başlayacağım. Çünkü birinci sezona yok, ikinci sezona ben modlar hazır olmadan direkt başladım. Yani şimdi ben modları hazırladığım için ikinci sezona tekrar başlayacağız. Şimdi arkadaşlar, bunların adı Dinamo. Dinamat mı, öyle bir şey. Arkadaşlar, böyle havaya tıklayarak bunlar atılmıyor. Bunları shift'e basıyorsunuz, atılıyor arkadaşlar. Yanlış yere attım. Bir daha alalım. Dur, nereye atalım? Şuraya atalım. Bak, mesafesi gayet iyi gidiyor. Şimdi patlayacak. Bak, gayet iyi patlatıyor. Yeşil iyi. Bir de arkadaşlar, burada şey kaç büyüklük yazdıklarını da yazıyor. Sanırsam da yani en güçlüsünü attım. Birisini de şuraya atalım. Ama atış şeyleri çok güzel yapmışlar. Ha bak, çok iyi değil. Mor. Mor. TNT'ye bak. Dinamot mu ne ya bunun da okuyayım. Oo, en güçlüsü mor. Şu maviyi de nerede test edelim? Şuraya atalım. Uy. Aa, şimdi birazcık bakınca çok da büyük değil. Evet ama gayet iyi patlatıyorlar, onu söyleyeyim. Şimdi silah.
Evet, şu silahlar. Bence arkadaşlar bunlar şey ya. Bak şu boş olan diye biliyorum. Bakalım. Aynen arkadaşlar, bunun içi boş. Şu an yavaş yürüyorum, olmuyor. Yani bunun içi boş. Şimdi bunu da şurada. Arkadaşlar bunu attığınızda içi boş oluyor bakın. Bir de bayağı bitti. Dur şöyle hop hızlıca. Bir de lavlı mavlı gidiyor ha. Oha lan, bu nereye gidiyor? Dur dur gitme. Arkadaşlar uçtu gitti. Neyse biz yeşilden bir tane daha alalım. Çok uzakta patlatmaya özen gösterelim. Demek ki arkadaşlar bunlar uzun mesafeli. Anladık. Nükleer bomba gibi gitti la. Yok yani şaka maka nükleer bomba gibi gitti. Bizim yer nerede ya? Bizim sandık kayıp mı oldu? Yoksa biz mi kayıp olduk? Allah Allah. Dünya yüklenemiyor ki. Bizim sandık nerede? Ben bir sandık bulayım da öyle geleyim arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Kendimi öldürdüm. Ben direkt doğduğum yerde oldum. Şuraya bir komut yazayım da. Game mode creative. Tamam, şimdi en son neyi deniyorduk? Yeşil. Hah, gitti. Niye uçamıyorum ya? Uçsana. Heh, tamam uçtu ya. Evet, çok da büyük değil. Şuna bakalım. Ha bir de arkadaşlar bunun craftlanışı yok, haberiniz olsun. Yani test ettim de bunun hiç craftlanışı yok. Dedim bunun craftlanışı var mı dedim, yok. Şimdi de yere düşemiyorum. Oo, bak bu büyük mü? Sanki diğeriyle eşit ama bu daha derin.
Bu bir tık daha büyük ya, aynen. Aa arkadaşlar bir şey keşfettim. Bak inerken direkt otomatik ateş ediyor. Oo. En güçsüz de kırmızı, sonra mor, sonra yeşil. Evet, diğerlerini de test edelim. He arkadaşlar, bunun içi bazılarında sis bombası falan var. Gayet güzel yani, onu söyleyeyim. Ha hasar ne kadar derseniz arkadaşlar çok. Yani elinizi öldürüyor. Yani suya atsanız bile öldürüyor. Yani onu bir denedik. Denemezsek olmaz. Bir baktık öldük. Yani arkadaşlar bunları niye sona filan almadım. İşte kafama göre koydum. Frag Girende. Grenade. Evet, buraya attık. Ama atış şekilleri çok güzel, sevdim. Bakalım daha yok küçük tepe. Yok olacak mı? Patladı da. Oyun kasıyor ya. Yoksa sadece bu hasar vermek için mi? Şu an yeni oyunda hareket ediyor. Şu bloklardan anlayabilirsiniz. Tamam. Dur geri diğer şunu. Dur merak ettim. Şu tepeyi hangisi yok edecek? Yeşil yok edemedi. Büyük ihtimal o hasar vermek için. Yok be, bu da yok edemedi. Oo bak mor çok güçlüye benziyor. Oğlum bu uçma bozuk mu ha? Ya da oyun kasıyor diye. Ha. Sanırsam bu da hasar vermek için, çünkü bloğu kırabiliyor. Bu ne? Smoke Grande bakalım. Bu sanırsam sis bombasıydı ya.
Aynen bak sis bombası içine girelim, çok merak ettim. Oo bak güzel lan. Sis bombasını beğendim. Bunun bir de sarısı vardı. Ama sarısı hangisi bilmiyorum şu an. Nerede çalışıyor mu çalışmıyor mu diye baktım. Sen? Yok, blok da kırabiliyorum. Bazıları çalışmıyor. Bu nereye gitti? Ha, sarı bomba. Aa, sarı bomba hem zehir hem de körlük veriyormuş lan. Evet, düşmanlar ölüm. Bu sanırsam çok güçlüye benziyor. Ya diğerlerine göre daha büyük. Hoppa. Aa, suya gitti ya. Suda patlamıyor da bunlar. Hangisi lan şu? Bu da mı sis? Güzel ha gayet. Bakıyoruz. Evet, bu da sis. Aga bu kaç körlük kaç lan bu? Dur sen değil. Şu körlük 2. Bu da körlük 2 yani. Arkadaşlar şu sonuncusunu biliyorum. Bu şey molotov diyor. Yani şey ateş. Hani böyle atarlarda ateş çıkar ya. Şu köye de atalım bunu. Hadi lan sen güçlü çık da köyü patlatalım. Ne zaman patlamayı düşünüyor? Ya bu süs böyle duruyor mu? Tamam, kafası bilir. Oo, Iron Golem. Al sana molotov atayım. Dinamit olarak mor daha güçlü diye biliyorum dinamit olarak. Silah olarak yeşil. Şu bomba gibi şeyler, birisi molotov, birisi de şu sarı sis. Yani o bunları beğendim ben en çok da. Siz hangisini beğenirsiniz beğenin. Arkadaşlar mod tanıtımımız bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için video bildirimleri açmayı, fikir ya da öneriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve bay bay.